Evet Doruk, neredeyiz şimdi?
Yeraltı şehri.
Yeraltı şehri. Evet.
Bir miktar ateş yakmışlar, gördün mü burada? Ne yapmışlar? Çekirdek falan işte.
Vurmazlar diyor şeyler.
Evet.
Şuraya gidiyor mu?
Gidiyor. Peki girebiliriz değil mi bunun içine?
Azıcık gidelim Doruk. Geliyor musun Doruk?
Evet.
Orbay şey yanında mı Bekir? Ya sen beni yakala hemen de bir su Yeraltı şehrine
Evet, buraya kadar. Görüyorsun değil mi?
Ha?
Orada da yani çok acil gelsene yeraltı şehrine.
Ha, buraya kadar gelmiş.
Hadi biz oradayız hadi.
Tamam, böyle bu kadar. Daha gidiyor ama Doruk artık tehlikeli. Geri gel şimdi.
Öncelikle hoş geldiniz. Görmüş olduğumuz yer Han Yeraltı Şehri. 1994 yılında İsmet Şanlı Belediye Başkanı, şu anki belediye başkanımızın babasının döneminde 4 aylık bir kazı sonucu ilk görmüş olduğumuz yer Kültür Bakanlığı tarafından kazılarak yeryüzüne çıkartılmış ve gelen yerli yabancı turistlerimize açılmıştır. Görmüş olduğumuz kenardaki gözüken alanlarda mezar odaları olduğu yapılan araştırmalarda tespit edilmiş. Çeşitli giriş kanallarından bağlantılı yeraltı şehrine ulaşım noktaları bulunmaktadır. Onun dışında mevcut bu yerlerde Bizans dönemine ait yaşanılmıştır, Bizanslar tarafından yaşanılmıştır. Daha çok savaşlarda kendilerini korumak amacıyla yeraltı şehri yapılmış ve hem yaşamışlar hem kendilerini savaşlarda korumak amacıyla yer altına. Şişt, buraya bak lan. İstersen üst tarafta daha şey var, başka hiçbir şey yok.
Dur Doruk, ne oldu Doruk?
Ortalama 50 metre civarında.
Şey, örümcek var mı?
Yok yok yok.
Ha.
Dur.
Biraz nem oranı yüksek.
Dur dur, arkamdan gel. Ya da önden mi gideceksin? Geç önden.
Yok sen geç.
Geç geç, kamerayı alacağız.
Sen geç.
Evet Doruk korktu. Nemli Doruk, görüyor musun?
Görüyorum, evet.
Bak yukarıya doğru.
Evet, görüyorum. Abi sesi. Baba. Baba. Dur beni bekle.
Bekle dur, bak ya orada.
Korkuyorum. Yürü gidelim baba. Ben başka bir yer keşfettim.
Evet Doruk, ne hissediyorsun? Bir korku mu var?
Evet.
Yürü bakalım.
Aa! Farklı bir yer buldum. Şurada.
Evet. Gidiyor mu? Nereye gidiyor?
Evet. Ha baba, bu senin galiba şey dediğin oda.
Tamam. Gel gel. Nereye gidiyor?
Ya elime battı şu otlar.
Boşluklar yiyecek odası. Ada çukur olarak yapılmış o dönemde. Bizans döneminde. Görmüş olduğunuz boşluklar. Ada çukuru yiyecek ambarı olarak.
Evet.
Yine şu karşı taraflar yine mezar odalarıymış. Burası da farklı. Biraz daha girelim içeriye. Bu görmüş olduğumuz yerde yine mezar odaları. Fakat bu biraz nakışlı, biraz daha süslemeli, daha görsel. Üst kademedeki insanların o dönemdeki, Bizans dönemindeki yönetici konumda olan insanların mezar odaları. Ama şu anda koruma yapılmadığı için erime yapıyor açıldıktan sonra. 2004-2009 yıllar arasında yapıldı mevcut görmüş olduğumuz alandaki kazılar.
Evet, bayağı erimiş.
Evet. Bak yukarıda göçmeye başladı üst kısımdan. İlk açıldığında şunun gibiydi bak. Şu. Şurası gibiydi. Ne oluyor şimdi? Tamamen erimeye geçiyor.
Nerede üstte ne var?
Üst tarafta gerek yok değil mi? Aynen. Orada zaten yiyecek odaları, adak çukurları var.
Ama güzel oldu. Ama babama bağlı.
Görmüş olduğumuz alanda da kenarlarda da yine mezar odaları olduğu yapılan kazılarda meydana çıktı.
Ha, bu da başka bir yer.
Evet evet. İsterseniz oraya geçiş yapılabilir. Odalar mevcut. Bekir ne yaptın? Adamlar oturmuş güzel çekirdek çitlemişler gördük. Birasını içmişler.